Alanda bile kırmızı ışığın yanmasını bekliyoruz topluca. Şurada enteresan bakkal tarzında bir yer gördüm. Japonya'da böyle yerleri çok bulamıyorsunuz. Şöyle bir gireyim bakayım ya, bu neymiş şurası şöyle. Ha, ay bir dakika geri çıkıyorum. Japonların yerel içkisi sake. Milli içkileri. Şöyle. Şuradaki tower kule çok ünlü. Ee, ismi e, bir futbolun bir karakterini andırıyordu. Susenkoji muydu öyle bir şeyler? Tsubasa mı Susenkoji mu öyle bir şey. Oraya doğru bugün gitmeyeceğiz. Kim bilir belki akşama vakit kalırsa, çünkü onun altında da çok güzel bir sokak varmış. Shinsenkai diye başlayan. Oraya da gideceğiz. Ama bence akşam oraya gitsem daha iyi olur. Çünkü Osaka ve Tokyo, daha doğrusu Japonya diyebilirim. Akşam bambaşka bir havaya bürünüyor.
ね、一回、えー、けどまあ、いっかげつににかいなんですよ。あの、あ
Çöp kutusu. Geldik. Karşıdan karşıya geçiyorum. Neredeyse vardık. Şurası.
で、あそこでもうちょっとしていくと、
Bu yaşlı teyzeler sürekli böyle bir tarif, yol tarifi peşinde. Sürekli birbirlerine bir şeyler anlatıyorlar. Bir şey, bir yerleri gösteriyor. Şuradan şöyle, buradan böyle falan diye. Geziyorlar herhalde. Bak orada başka bir grubu daha var. Görüyor musunuz? Teyzeler grubu. Birbirlerine el sallıyorlar, ayrılıyorlar.
Çok tatlılar ya. Burada da bekliyoruz. Niye? Çünkü trafik ışığı var. Herkes bekliyor. Sakuralar yerlerde. Artık yeşilleniyorlar, görüyorsunuz. Be- beyazlar, pembeler düşüyor. Yeşiller açıyor. Herkes sakura sezonunda gelin gelin falan diyorlar ama bence eee, sakuraların bitiminde de her yer yemyeşil oluyor. Sakura sezonunun sonunda da gelebilirsiniz. Wow. Yerler, her yer sakura. Hi. <laughs> İnanılmaz güzel. Çıkarken tekrar saygılarını belirtiyorlar. Isshinji Tapınağı'ymış. bin yüz seksen beş Honen Shonin tarafından kurulmuş. Bugünkü e, Jodo Denomination'ın, Budiz, yani Budizmin bir sekti herhalde. E, Okotsu Butsu, bir dakika. Okotsu Butsu'yla çok ünlüymüş. Aa, hmm. Yok artık. Bir dakika. <laughs> Şu an buraya girmek istediğimden emin değilim. Buda heykeli ölülerin küllerinden yapılmıştır diyor. Hmm. Bilemedim. Ee, diyor ki Buda heykeli ölülerin küllerinden yapılmıştır diyor. Giriyor muyuz?
Evet, bir girelim bakalım, değişik mi?
Biraz değişik şöyle. Evet, bunlar zaten küle benziyor ama gerçek mi? Bunları bilmiyorum ki. Bunlar mı acaba ölülerin küllerinden yapılan?
Yok, bu bu da değil ya.
Hayır, bu ben çok yanlış bir şey söylüyorsun. Bunlar mı acaba küllerinden yapılan diğer heykeller? Free admission diyor. Yani ücretsiz. Yani ücretli olsaydı zaten <laughs> insanlar buraya gelir miydi bilmiyorum biraz. Ama inanılmaz güzel bir peyzajı var. Enteresan bir yer. Osaka'da herkes bisiklet sürüyor.
Bayağı sinematik. Bayağı tatlı. Yani küllerden de yapmamış olsalardı bence burası <laughs> keyifliydi. Ama onun da olayı neymiş öğreneceğim. Amaç neymiş yani? Ölü. Hangi ölü? Herhangi bir ölü mü yoksa, e, bir azizin, azizin, e, külleri vesaire falan mı? Şurada tekrardan su içme, yıkama yeri. Şu an nasıl bir yere denk geldiğime inanmayacaksınız. Ben dışarıdan taksiyle gelirken, e, buradaki sakuraları görmüştüm ve taksici de buranın bir tapınak olduğunu söylemişti eliyle işaret ederek. Biz Shitennoji'ye gidiyorduk. E, oradan buraya yürümek istedim. Pembe sakuralar gördüm, beyaz sakuralar gördüm. Şu an Japonya'da sakuranın artık son zamanları ve yapraklarını döküyorlar, yeşile dönüyorlar. O yüzden son bir kere daha sakuraların olduğu bir yere gitmek istemiştim. Birkaç fotoğraf, birkaç video daha çekerim veya onların altında oturup keyif yaparım diye. Ancak geldiğim yere siz de inanmayacaksınız. Şu an, eee, nasıl anlatabilirim bilmiyorum. Osaka'nın hızlı akan yaşamının ortasında zamanın yavaşladığı bir yerdeyim. Isshinji Tapınağı. Eee, ilk bakışta çok sıradan bir yer gibi görünüyor şu an burası. Eee, sakuraların olduğu, pagodanın, tapınağın olduğu bir yer gibi görünüyor ama aslında buradaki, eee, Buda heykelleri taştan değil. Binlerce insanın külleriyle yapılmış, eee, resmen yaşayan bir tapınak diyebilirim. Isshinji'deki heykellerin içinde resmen yaşayanlar var. Eee, hepsini çektim, göstereceğim. Am, burada nasıl ifade edebilirim bilmiyorum. İnanılmaz bir hava var. Şurada bir göl var. İçerisinde balıklar yüzüyor. Etrafta sakuralar. Her şey inanılmaz, aaa, sessiz, güzel, doğayla bütünleşmiş ve birleşmiş bir yer. on dokuzuncu yüzyılda başlamış bu gelenek. Aslında mezar alanları dolduğu için bu şekilde bir gelenek yürütmeye başlamışlar. Buda'ya inananların küllerinden yaptıkları, e, Buda'ya inananların küllerini alıp, e, reçineyle karıştırıp onları şuradaki, birazdan göstereceğim. Şuradaki heykelleri yapmışlar reçineyle karıştırarak. Yani bu tapınaktaki, e, tek bir heykel bile kendi başına bir toplum kadar hayat yaşıyor diyebilirim.
Toplamda aldığım bilgilere göre sanırım yüz elli bin kişi, yüz elli bin kişinin külleri var bu tapınağın içerisinde, heykellerde. O yüzden çok egzantrik, otantik, değişik bir yere geldim. Eee, çok fazla lokal var, Japonlar var. Eee, dua ediyorlar. Hatta içeride, emm, Ancest-, Ancestor Memorial diye bir alan var. Eee, orayı da daha sonra açıklayacağım. Çünkü o birçok, eee, Japon tapınaklarında var. Orayı içeri sizi almıyorlar. O yüzden orayı pek gösteremeyeceğim ama en azından etrafı ve diğer tarafları ve birçok da mezarlık var. Şimdi oraya götüreceğim sizi. Hatta şurada bir şairin de bir mezarı var ve şiiri var. Oraya doğru ilerleyeceğim şimdi. Bu tapınak, Isshinji Tapınağı bana gerçekten çok derinden bir şey hatırlattı. Eee, gerçek ölümsüzlük bedenle değil, gerçekten de bağla oluyor ve ruhla oluyor ve burada binlerce ruh tek bir formda sonsuz, sonsuzluğa doğru bakıyor. Eee, Osaka'ya gelirseniz sanırım bir numaralı, e, tapınağım Isshinji oldu diyebilirim. Burayı kesinlikle tavsiye ederim. İlk etapta biraz korkmuştum açıkçası insan küllerinden falan deyince ama içerideki huzuru gördüğünüz zaman bundan vazgeçeceksiniz. Eee, bu kadar. Sizi görüntülerle baş başa bırakıyorum. Balıkları görüyorsunuz değil mi? Koi balıkları Budizm'de ruhsal yolculuğu temsil eder, azim ve dönüşümü. Ee, söylenene göre akıntıya karşı yüzüp bir ejderhaya dönüşürmüş. Bu da, e, aydınlanmaya ulaşmanın bir sembolizması olarak geçiyor Budizm'de.
Ölüm. Ölüm. Yaşamın susarak söylediği adı. Yaşam, ölümün nefes alarak hatırladığı sureti. Biri diğerinin gölgesi ve gölge sadece ışığın tanıklığında var olur. Bu bahçede hiçbir şey konuşmaz ama her şeyi anlatır. Taşların ağırlığında bir hafiflik, yosunların sessizliğinde bir bilgelik gizlidir. Ölüm yaşamı kutsar, yaşam ölümü onurlandırır ve her şey tek bir sonsuzlukta birbirine yaslanarak var olur. Ve biz bu sonsuz döngünün içinden geçerken ne yaşamı susturabiliriz ne de ölümü yapabiliriz.
Çünkü ruh her ikisini de bilir. Ruh bilir ki sessizlik olmadan ses yankılanmaz. Varoluş yokluğun kucağında şekillenir. İşte tam da bu yüzden her şey yerli yerindedir. Ne eksik var bu döngüde ne de fazlalık. Sadece saf denge.